Evet, şu anda elektrikli aracımızda %16 bir şarjımız kaldı. Gidip şarja takacağız ve nasıl şarja takılıyor bunu size göstereceğim. Evet, arabamızı park ettik. Ve şimdi çıkıyorum. Önce kapağımızı açıyoruz. Daha sonra arabamızı kilitliyoruz. Ve şimdi buradan alıyoruz. Bu biraz ağır. Kapağımızı şöyle açtık. Tekerle yerleştirmek çok zordu. <laughs> O yüzden yerleştirdim. Şimdi buradan uygulamamızdan şuradaki kare kodu okutacağım ve daha sonra size tekrar göstereceğim. Bağlantı başarılı dedikten sonra şu anda ışığımız yandı ve makinemiz çalışmaya başladı. %16 şarjla başlattım. Yaklaşık bir saat burada olacağım. Ne kadar da olduğunu size gösteririm. Şu anda bir saat doldu. %93 bir doluluk var. Bir saatte %16'dan %93 oldu. Şimdi çıkaracağız bunu. Önce uygulamadan bitir yapacağım şarj etmeyi. Daha sonra şeyi çıkaracağım, aparatı çıkaracağım. Evet, şimdi de önce arabamızı açıyoruz. Ondan sonra buradan soketimizi çıkarıyoruz. Bu kadar. Yerine takıyoruz. Başka da hiçbir şey yapmıyoruz. Takamıyorum. Evet, şimdi bakalım. %94 bir doluluğumuz oldu. Tam bir saatte %16'dan %94 olduk. Yani tabii bu hızlı şarj yerlerinde bu şekilde oluyor. 449 lira tuttu. Bunu da paylaşacağım. Normal evinizden şarj ettiğinizde bu çok daha uyguna geliyor. Tabii bunun kurulumu bizde de daha henüz gerçekleşmedi otoparkımızda. Bunu yaptıktan sonra direkt geceleri eve geldiğimiz zaman akşamları takacağız ve sabaha full şarjımızla <laughs> yolumuza devam edeceğiz. Çok güzel, ben çok beğeniyorum arabayı gerçekten. Düşünmeden alabilirsiniz.